Mert'in kazayla devam ediyorum. otuz bir zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunu otuza tamamlayalım, gelelim. Şimdi bu sırada ben şunu birlikte yapalım. otuz zincir çektim. otuz bir zincir çektim. Şuraya şu şekilde bağlayarak halka yapıyorum. Bir zincir çektim ve sık iğneler yapıyorum. otuz tane sık iğne yapacağım bu sırada. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunu da otuza tamamlayalım. Sıra sonuna kadar gelelim. otuz tane sık iğne ördüm. iki zincir çekiyorum. Burada otuz tane ikili trabzan yapacağım. Şu şekilde batıyorum. üç tane ilmek var. İkisini birlikte, diğer ikisini birlikte. Batıyorum. üç ilmek var. İkisini bir, ikisini bir. Şu şekilde tığıma doluyorum. Batıyorum. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. Tığıma doladım. İlmeğime battım. İkisini bir, ikisini bir aldım. Yani buna ikili trabzan deniliyor. Sıra sonuna kadar bunu da bu şekilde örelim. otuz tane elimizde ikili trabzanımız olacak. Örelim ve gelelim. otuz tane ikili trabzan yaptım. Yine iki zincir çekiyorum. Burada hep artırma yapıyorum. Bütün ilmeklerin içine ikişer tane batıyorum yani. İkişer tane ikili trabzan yapıyorum. Elimizde altmış tane ikili trabzan olacak sıra sonunda. Hepsini ikişer tane yapıyorum. Aynı deliğin içine iki tane. Böyle artırma yapınca aslında daha güzel duruyor. Sıkı sıkı duruyor. Hiç boşluk olmuyor. Bu sıramızı da artırma yaparak tamamlayalım. Sıra sonuna kadar hepsine ikişer tane batarak elimizde altmış tane ikili trabzan olacak. Sonrasında devam edeceğiz. Bu sıramı da tamamladım. Elimde altmış tane ikili trabzan var. Burada on dört tane, yok on iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, on iki tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek atlıyorum. iki, dört, altı, yedinciye batıyorum. yirmi dört tane ikili trabzan buradan öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Burada yine altı zincir çekiyorum. Bu altı zincir çektiğim yerler kol altı olacak. üç, dört, beş, altı, altı ilmek atlıyorum. iki, dört, iki, dört, altı, yedinciye batıyorum. Ve tekrar on iki tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde burada kol altlarını ayarlamış olduk. Buradan ipimizi kesebiliriz. Koldan devam edeceğiz. Kolları ördükten sonra tekrar gövdeye ipi takacağız. Evet, ipimizi koparmıştık. Burada ben kolumun birini ördüm. Diğerini birlikte örelim. Zaten ikisi de birebir aynı. Şöyle tutuyorum. Bakın ön kısmı şu şekilde. Şöyle tutuyorum. Tığımı yukarıya doğru takıyorum. Ortadan yukarıya doğru. Zincir çektiğimiz yere takıyorum. Yukarıya doğru. Burada bağlıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere batarak ikili trabzan yapıyorum. on sekiz tane ikili trabzan yapacağız burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
Hayır olmadı. Biraz yamuk durdu.
on dört,
Biraz sola sola. Bu tarafa, bu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Tam ortaya koy.
on beş,
Aa, olmadı. Böyle daha yamuk oldu.
on altı,
Şimdi sana nasıl yapılır göstereceğim.
on yedi ve on sekiz. İki zincir çekiyorum. Üst sıraya geçtik. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bu ne güzel bir şey böyle.
altı sıra örmüşüm toplamda. Şimdi bunun üzerine beş sıra daha on sekiz ikili trabzan öreceğiz. Aynı bu şekilde uzatıp gideceğiz. Bunun üzerine beş sıra daha öreceğiz. Toplamda şununla birlikte altı sıramız olacak. Sonrasında bu detaylara geçeceğiz. Toplamda altı sıra ördüm. iki, dört, altı. on sekiz ikili trabzanla mavi renk ipime geçiyorum. Lacivert. Siz hangi renk tercih ederseniz. Burada iki zincir çekiyorum mavi ile ve flo kısmından ikili trabzanlar örüyorum. Yani şu şekilde başını doladım. İlmeğim iki kanadı var. Arkadakine batıyorum. Başını doladım. İlmeğimin iki kanadı var. Bakın ortadan giriyorum. Batıyorum. Arkadakiyle örüyorum. Önde bu şekilde çizgi oluşması gerekiyor. Başını doluyorum. Aradan batıyorum. Arkadakini örüyorum. Gördüğünüz gibi buna flo deniliyor. Arka lob. Şu şekilde. İki tane kanat var. Ben aradan giriyorum. Arkadan alıyorum. Bu sırayı bu şekilde bitirelim. Bir sırada üzerine düz örelim. Ama e, flo blo hiçbir şey yapmayacağız. Düz bir şekilde ilmekleri alarak öreceğiz bunun üstüne de bir sırayı. Bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. Hatta ona geçince yine göstereyim, kafa karışmasın. Çünkü soran oluyor. iki üç sıra bu şekilde mi öreceğiz gibi. Bir sırada yapılır bu genelde. Üst üste yapılmaz. Şu şekilde ben bunu flo olarak sıra sonuna getirdim. Şöyle. Şimdi şurayı birleştiriyorum. Şimdi burada iki zincir çekiyorum. Buradan düz örüyorum bunu. Normal ikili trabzan. Bu sırayı örüyorum.
Geliyorum. Bu sıramızı bitirelim. Gelelim. Evet. Bu sıramı da bitirdiğim ipimi kopardım. Şimdi bu renge geçiyoruz. Şurada düğüm olmuş, bunu keselim. Şimdi şu şekilde şöyle düz bunu böyle çeviriyorum. Yani e, başlangıç noktası neresi ise, yani şu bitiş noktalarımız neresi ise oradan, kolun alt kısmından. Şu şekilde biliyorsunuz flo yapmıştık. Burada çizgiler oluşmuştu. Onun blosuna, yani bu çizgilere bu ipimi takıyorum. Şu şekilde. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir, iki sık iğne yapıyorum. O zincirin üzerine. Ve burada şu şekilde bir, iki defa ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, geri döndüm. Burada üç tane ilmeğe şu şekilde flu olarak batıyorum. bir, iki, üç. İki tane sık iğne yapıyoruz. Üçüncü nereden geldi diyebilirsiniz. İki kaydırma yapıyoruz. Onun birini de örüyoruz bu şekilde. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Burada yine ilkini örmüyorum. Bir ve iki sık iğne yapıyorum. Tekrar buradan ilmek kaydırma da şu şekilde içinden geçiyorum. İki defa ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve burada bakın burada arka tarafta sadece blo tarafından örüyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Burada düz örüyorum. İlkini örmüyorum. iki tane örüyorum burada da. Düz ve iki tane. Şuradan yine bir, iki ilmek kaydırdım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Bakın burada blue olarak, flu olarak örüyorum. Tek lobunu, lobunu alıyorum. bir, iki, üç. Bu yüzünde üç tane ve flu olarak örüyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Ön yüzünde ilkini örmüyorum. İki tane düz sık iğne örüyorum. Aslında çok basit. Burada yine bir, iki ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Geri döndüm. Flu olarak bir, iki, üç sık iğne. Bir zincir çekip geri döndüm. İlkini örmeden iki tane düz sık iğne. Ve yine tekrar iki tane ilmek kaydırma. Bunun anlaşıldığını düşünüyorum. Bunu sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Sonra şurayı da birleştirmeyi göstereceğim. Kol kısmı da bitecek. Tekrar gövdeye ipi takıp gövdeden devam edeceğiz. Gövde için şu ipi kopardığımız yerden ipi tekrar takıyorum. Şu şekilde bir iki zincir çekiyorum. Aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada bir iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Eksiltmeyi de şu şekilde yapıyorum. Başını doladım, battım, ikisini bir aldım. Yine başını doladım. Bu kez yandaki ilmeğe battım. İkisini bir, üçünü bir aldım. Eksiltme işlemini bu şekilde yapmış oldum. Tekrar bir, iki trabzan, başını doladım. İkisini aldım. Başını doladım. Yandakine battım. İkisini aldım. Üçünü bir aldım. Bu şekilde eksiltme yapmış oldum. Yine bir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Eksiltme yapıyorum. İkisini bir aldım. Başını doladım. Yandaki ilmeğe battım. İkisini bir aldım. Üçünü bir aldım. Kol altına geçtik. Bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Eksiltmek için ikisini bir aldım. Başını doladım. Bu kez yanındaki ilmeğe battım. İkisini aldım. Üçünü bir aldım. Yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. iki. Yine bir eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar edelim. Sıra sonunda kalan eksiltme yok. Mesela diyelim iki tane ilmek kaldı sadece. Onu düz örelim. Eksiltme yapmamıza gerek yok. Yani sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Hep eşit olacak diye bir şey yok. Sonuna kadar bu şekilde devam edelim. iki ikili trabzan, bir eksilti olarak. Sonda bir ilmek kalabilir tek, üç ilmek kalabilir vesaire. Önemli değil yani. Şu şekilde. Çünkü ben bunu denedim ilk. Bütün ilmekleri düz olarak ördüm. Çok geniş oldu vücuduna. O yüzden bu şekilde eksilterek yapıyorum. Şu şekilde üstüne ölçtüğümüz zaman arkada hala bir potluk var.
Bunu da birkaç kez daha eksiltelim. Vücuduna göre olsun. Devam edeceğiz yine. Üzerinden çıkaracağım önce. Evet. Bu sıramı eksilterek bitirmiştim. iki tane tek, bir tane eksiltme ile bitirdim. Elimde kırk beş tane ikili trabzan oldu. iki zincir çekiyorum ve on üç ikili trabzan yapıyorum. Bir eksiltme yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir buradan battım ikisini, bir buradan battım ikisini bir, üçünü bir aldım. Bir kere eksiltme yaptık on üç ikili trabzan bir eksiltme olarak iki kez daha yapıyoruz. Bu sıramızda üç defa eksiltme yapmış oluyoruz. Elimizde kırk iki tane sıkı ikili trabzan olacak. Bu sıramı bitirdim. on üç ikili trabzan bir eksilt yaptım. üç defa elimde kırk iki tane ikili trabzan oldu. Bununla beş sıra düz örmeyi düşünüyorum. Yine artırma ya da eksiltme yaparsam, yani beş değil dört yaparsam ya da altı yedi yaparsam yine haber edeceğim. Şu an için beş sıra örmeyi düşünüyorum. beş sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Yeterli geldi bana göre. Şimdi diğer rengime geçip modeli koyacağım. Şu şekilde alıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere, ay özür diliyorum, iki zincir çekmiyorum. üç, dört, beş ve altı zincir çekelim. Ve buradan beş sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğnemi yaptım. Burada bir, iki ilmek kaydırma, bir zincir çektim. beş tane flu olarak, yani ilmeğin arka tarafını alarak yine beş sık iğnemi örüyorum. beş inşallah çok uzun gelmez bu beş. Şöyle bakalım bir.
Bunu acaba dört mü yapsak? Evet, bunu dört yapalım. beş uzun olacak epey. beş zincir çekelim. O zaman bu başta beş zincir çekelim. dört tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört sık iğne. Burada iki defa ilmek kaydırma yapıyorum. iki, bir zincir çekiyorum. Full olarak dediğim gibi dört tane sık iğne. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Burada düz örüyorum. dört tane sık iğnemi. bir, iki, üç ve dört. Yine iki tane ilmek kaydırma. bir, iki, bir zincir çekiyorum. Full olarak ön lobdakini alarak bir, iki, üç, dört sık iğne. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Yine buradan dört sık iğne. iki, üç ve dört. iki ilmek kaydırma. iki, bir zincir çekiyorum. dört tane ön kısımdan batarak full olarak alıyorum. Yani ön kısımdan derken aslında arka kısım oluyor. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Burada düz örüyorum. Full blo hiçbir şey yapmıyorum. Burada düz örüyorum. Arka tarafta full olarak örüyorum. Arka taraftaki ilmeği örüyorum. bir, iki, bir zincir çekiyorum. Bakın burada şu şekilde full olarak arkadaki ilmekleri örerek geçiyorum. Bir zincir çektim, geri döndüm. Burada düz bir şekilde örüyorum. Full blo hiçbir şey yapmadan düz örüyorum. dört sık iğnemi son kez göstereyim. bir, iki ilmek kaydırma, bir zincir çekiyoruz. Full olarak örüyoruz burayı. üç ve dört sık iğne, bir zincir çekip geri dönüyoruz. Burayı da yine düz örüyoruz dört tane.
Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Devam edeceğiz. Ne kadar ben ördüm. Şu şekilde karşılıklı olarak aynı kolda olduğu gibi birleştiriyorum. İster sık iğne ile ister ilmek kaydırmayla birleştirin. Hiç fark etmez. Yeter ki birleşsin. Bir zincir çekiyorum. Buradan ipimi kesiyorum. Aşağı doğru çekeceğim ipi. Şu şekilde şuradan aşağıya çekip oradan düğüm atacağım. Şunu da şöyle alayım. Evet. Bunu da ben aşağıdan iyice yedireceğim. Tam çekemedim. Düğüm atarken tam olacak. Şu şekilde üç tane parçası var biliyorsunuz. İkisini ben yaptım. Silikonla yapıştırdım. Üçüncüyü birlikte yapalım. İki zincir çektim. Bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Bir tane artırma yaptım. Yani iki tane sık iğne yaptım aynı ilmeğe. Bir zincir çekip yine geri döndüm. Burada iki ilmeğe de artırma yaptım. İki ilmeğe de ikişer tane batıp dört tane sık iğneye ulaştım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Bir artırma, iki sık iğne, bir artırma yaptım. Altı sık iğnem oldu. Bir zincir çekip geri döndüm. İlk ilmeği örmedim. Dört sık iğne ördüm. iki, üç, dört. Son ilmeği de örmedim. Bir zincir çektim, geri döndüm. bir, iki sık iğne. Bir zincir çektim, geri döndüm. Bir sık iğne ördüm ve yandan aşağı doğru sık iğne ile indim. Şu şekilde.
Anne.
Şu şekilde son olarak tepeye batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Burada şu şekilde düğüm atıyorum.
Kesiyorum. Buraya ben silikon yaptım. Böyle küçük parçaları dikmek oldukça zor oluyor. Şu şekilde. Bunu da bunun yanına. Üç tane parçamı da böyle örmüş oldum. Şimdi kazağımızın şurada yaka kısmını öreceğiz. Ve kazağımız bu şekilde bitmiş olacak. Şu şekilde tam ortalı batıyorum. Tam bu ortası bana göre. Şöyle ortalı olduğuna inandığınız yere batmayın. Hemen dibindeki ilmeğe batalım. İki zincir çekelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. O son bir tane kalan ilmeğin oraya kadar örelim. O ortada bıraktığımız ilmeği hiç örmeyeceğiz. O orta kısım olacak. Yakaya ayıran kısım olacak. O kısma kadar örelim ikili trabzanlarımızı ve gelelim.
Anne, ne yapıyorsun?
Evet, bu sırayı dolandım. Bakın ortada sadece bir ilmek kaldı. Oraya kadar dolandım. Bir, iki zincir çektim. Burada ilk ilmeği örmüyorum. Diğerine batıyorum. Şu şekilde bir sırada son ilmeğe kadar bunu dolanıp bitirelim. Bakacağım, bir sıra daha örmesi gerekiyorsa, örülmesi gerekiyorsa bir sıra daha öreceğim. Ama bu sıra yeterli geliyorsa ipimizi koparacağız. Bu sırayı da örelim, gelelim. Evet, başlangıç noktasına kadar geldim. Bir tane ilmeğim kaldı. Burada bir, iki, iki zincir yeter çekiyorum. Buradan şu şekilde bağlıyorum bunu. Bir zincir çekiyorum. Bunu keseceğim. Şu şekilde katladığımız zaman bakın gömleğin yaka kısmı da oluşmuş oldu. Kazağımız bu şekilde bitti. Geriye kalan kısımlarla devam edeceğiz. Evet, giydirdim. Ee, son hali kazağım bu şekilde. Ben kolları e, kazak giydikten sonra havada biraz uçtuğu için sürekli bağlarım. Siparişse kargoya verilene kadar, değilse tarif bitene kadar tamamen ya da satılana kadar bu şekilde bağlı tutarım.
Anne?
O el öyle şekil alır, havada uçmaz.